Evet sevgili Navra İklim ailesi, bugün Gülten teyzeye uğrayacağız iş dönüşü. Bakalım kıyamam ya, yerim ben onun tepkisi ne olacak? Hiçbiriniz yalnız değilsiniz, inanın. Üst katta mısınız? Hemen geldim. Efendim nasılsınız? Tanıdınız mı beni?
Sağ ol.
Kombi, kombi temizliği yaptık. Yine çok güzelsiniz.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Sağ ol. Buyur.
İzniniz ve müsaadenizle size küçük bir ikramda bulunmak istedim.
Ha, anladım. Aç kapıyı aç.
Yahya Bey'e söyledim evdeler mi diye.
Söyledim.
Evdeymişsiniz.
Evet. Nereye gideceğim oğlum ben? Bir kere çok teşekkür ederim.
Şöyle buyurun lütfen. Size layık değil ama
Sağ ol. O kadar memnun oldum ki. Bugün zaten çok sıkılmıştım.
ben memnun oluyorum sizlerin varlığınızla.
Bana bu ilaç gibi geldi.
Sizlerin varlığınızla biz o kadar şanslıyız ki.
Teşekkür ederim.
Yeter ki başınıza bir şey geldiğinde, bir sıkıntınız olduğunda asla bizlere söylemekten çekinmeyin.
Evet. Bugün aklıma gelmiştin vallahi. İçime malum oluyor benim böyle bazen şey.
Ah, teşekkür ederim. Mahcup ediyorsunuz beni.
Sana bir şey soracağım.
Tabii tabii buyurun.
Bu şey kalorifer yirmi iki derecenin altına mı düşünce yak yani?
Evet.
yirmi iki derece oluyor, bakıyorum şey yok, hayat yok.
Evet, yirmi ikide yok. yirmi ikinin altına düşecek.
Altına düşecek.
Ondan sonra kendi kendine yanacak.
yirmi birde falan.
yirmi bir buçukta.
Evet. Sağ ol.
yirmi bir buçukta. Bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Beni çok memnun ettin.
Letafetiniz, varlığınız.
Gel ben seni bir öpeyim. Sen benim oğlumdan küçüksün.
<laughs> Ya ben sizi öperim ya.
Gel.
Olur mu öyle şey?
Oh, oh.
Üzerim başım kirli.
Oh, teşekkür ederim.
Kusura kalmayın, işten geliyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Teşekkür ederim. Sağ ol yavrum. İyiyse.
Bizlerle her zaman irtibata geçebilirsiniz.
Tamam çocuğum, sağ ol.
Sağlığınıza lütfen dikkat edin.
Evet. Ben hatta bir şeyim vardı da bir sorayım diye aklıma geldi.
Beslenmenize, sağlığınıza. Aa, ne tevafuk olmuş.
Ben bu küvetin içine çok zor giriyorum artık da.
Hı hı.
Onu şey yapmak öyle tanıdığım bir güzel usta falan var mı?
Şey mi, e, basamak mı oluşturacak?
Basamak değil de artık küveti çıkaralım dedim. Şey yapalım, o zaman uzun mu gider?
Hem. Ben onu bir sorayım, araştırayım.
Araştır bakalım.
Küveti iptal edelim, düz giriş olsun.
Çok mu para istiyorlar?
Düz giriş olsun. Tamam efendim, ben onu mutlaka araştıracağım. Yahya Bey'le ben onu görüşürüm.
Tamam.
Bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Yok başka bir arzum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Şimdi giriyorum ama çok zor giriyorum. Bir de ayakta zor banyo yapıyorum.
Anladım. Anladım. Siz yeni nesil, yeni olanlardan artık düz fayansın üstünde olsun istiyorsunuz.
Evet. Evet. Böyle yani şey istemiyorum. Çeşmesini mesmesini bozulmasın. Kümes çıksın hemen bir yer.
Hay hay.
Bir cam mekan o kadar.
Hay hay.
Yani şıklık peşinde değilim.
Tamam, tamam. Ben onu hafta içi mutlaka soracağım.
Yahya Bey'le görüşürseniz daha memnun olurum.
Tamam. Hay hay efendim.
Benim aklım ermez pek.
Ne demek? Ne demek? Her zaman. Ben ona mutlaka söyleyeceğim.
Oğlum, teşekkür ederim.
Bir isteğiniz var mı tekrar tekrar?
Yok, teşekkür ederim canım.
İyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok dikkat edin.
Sağ ol. Ben bu çiçeği artık karşıma korum bütün gün.
<laughs> Kıyamam size.
Teşekkür ederim.